Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün işten biraz erken ayrıldığım için oturdum, dedim ki video çekeyim. Erken dedim, şu anda saat 11 suları falan. Normalde 12'de çıkıyorum işten. Hemen konuya daldım ama <laughs> ne yapıyorum, ne ediyorum bir öncelikle onları paylaşayım sizinle. Kendime tırnakladım az önce. Öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir. Ben beni son gördüğünüz zamanlardan beri çok daha iyiyim. Bunun birkaç nedeni var. Öncelikle haftalardır elime kamera almamanın gerçekten somut bir sebebi var. Dediğim gibi işe başladım. Instagram'dan takip edenler zaten biliyorlar. Ve inanın çok fazla mesaj alıyorum. Özellikle geçtiğimiz haftadan beri artık hani 2 haftadan fazla olduğu için video yüklemediğim süre. Dün bir mesaj aldım ve mesajda şey diyordu. Az da olsa öz de olsa sadece bize kendinden haber ver. YouTube'u bıraktıysan bile bıraktığını söylediğin kısa bir açıklama yap diye artık mesajlar <laughs> gelince dedim ki Buse gerçekten video çekmen gerekiyor. O yüzden işten geldikten sonra hafif bir ruj sürüp karşınıza oturdum. Bak kendimi tırnakladığım yer nasıl kızardı hemen. Şöyle tırnağım değdi de biraz. Herkese yeniden merhaba. Günlerden 1 Ocak ve bugün 2023'ün ilk günü. 2022 benim için gerçekten yıpratıcı, zordu. Özellikle son 3-4 aydır gerçekten artık hani siz de biliyorsunuz zaten. O kadar çok dua ettim ve bu yeni yılın bana iyi gelmesini o kadar çok diledim ve yeni şeyler o kadar çok diledim ki ne kadar içten dilediysem olmaya başladı. Allah'a bin şükür. Kahvaltım bu. 2 haşlanmış yumurta, biraz kaşar, biraz zeytin, biraz şeker domates ve salatalık zeytinyağı. Afiyet olsun bana. Size dışarısını göstermek istiyorum. Nasıl bir sis varsa dışarısı görünmüyor arkadaşlar. Ve şu anda çıkıyorum. Ev inanılmaz sessiz, inanılmaz boş. Sandalyeyi orada görmek bile böyle bir yutkunduruyor beni. Şimdi bunu düşünmüyorum. Ayakkabılarımı giyip çıkıyorum. Akşam döndüğümde 3 haftadır sadece izinli günlerimde Nilda ile görüşüyorum. Ve işte şöyle söyleyeyim, 1,5 gün falan Nilda ile görüşüyorum. Cuma günleri benim izinli günüm. Cuma günleri izinli olduğum için ya cuma sabahtan ya da perşembe akşamdan Nilda'yı alıyorum. Ve işte perşembe akşamdan aldıysam, işte işten erken çıkıp perşembe günü Nilda'yı aldıysam perşembe akşamı, cuma ve cumartesi günü işte 3 ve 4'e kadar Nilda ile birlikte oluyorum. Cumartesi günleri de babası gelip alıyor. Yani 1,5-2 gün Nilda ile olabiliyorum. Neden böyle oldu? Çünkü arkadaşlar vardiya saatimden dolayı 4 ile gece 12 arasında herhangi bir okul vesaire olmadığı için ve Nilda'ya bakabilecek ilk kişi de Nilda'nın babaannesi olduğu için ve bize de uzak oturduğu için bu şekilde yaptık. Yakın otursa her gün Nilda'yı işe giderken bırakabilirdim. Ama buradan 35-40 kilometre Her gün mümkün değil bunu yapmak. Git gel 70-80 kilometre her gün ve trafik vesaire, trafik güzergahında. İlk hafta Nilda ile ayrılmak gerçekten çok zor oldu, onu söyleyeyim. Yani ağla zırla ayrıldık ve şeyden dolayı hani ona işe başlayacağımı, işe gideceğimi her şeyi açıkladıktan sonra anne ben evde yalnız duramam ki, beni yalnız mı bırakacaksın dedi. Yok anneciğim dedim, seni yalnız bırakmayacağım. Hani sen babaannene gidiyorsun ya haftada 2 gün. Bu sefer dedim 4 gün 5 gün babaannende kalacaksın. Ben izinli günlerimde seni alacağım, izinli günlerimde görüşeceğiz dedim. Ama anne ben seni özlerim ki dedi. Zaten ben oraya kadar kendimi <laughs> tutuyordum da yani hani çocuğun gitmesini beklerken. Orada zaten başladım ağlamaya o öyle söyleyince.
Ama üzülme, ben tekrar babaannemden gelirim.
O yüzden biraz ağır geldi ayrılık açıkçası. İlk hafta, hatta 2 hafta boyunca eve her geldiğimde ve evden her çıktığımda neredeyse ağlıyordum yani böyle.
Üzülme anne, mutluyuz. Çünkü çok mutluyuz.
Hatta sabahları böyle ilk 3-4 gün o kadar çok ağladım ki gözlerim şişik uyanıyordum ama hayat şartları arkadaşlar ve bazen yapmanız gereken bir şey olduğu zaman yapmanız gerekiyor yani. Ve artık günümüz şartlarını da biliyorsunuz ki bir evi 2 kişi bile geçindirmekte zorlanırken ben tek başıma birçok şeyi halletmeye çalışıyorum ve artık gerçekten zorlanmaya başladım. Bu yüzden de zaten böyle yapabileceğim ufak tefek küçük işler arıyordum. Ya da işte part time olsun, hani Nilda'dan bir süre ayrı kalabilirim. İşte işleri düzelttiğimde ortalığı, yani her şeyi düzene soktuğumda belki biri gelir eve bize yardımcı olur. Veya işte Nilda normal okula başlar, benim vardiyam normale döner falan diye. Ki bilmiyorum arkadaşlar, ben bu işe başladıktan sonra 3-4 tane iş teklifi aldım farklı farklı. Basamak oluyor zaten sizin için, öyle söyleyeyim, bir işe başlamak. Yani benim için öyle oldu en azından. Belki hani değerlendirebileceğim içinden bir iş var. O da 2-3 ay sonra belli olacak. O zamana kadar kendimi yormayacağım ve evime çok yakın olan, işte günde 8 saat çalıştım. Bir işte çalışmaya başladım. Bu iş bu arada benim normalde daha önceden çalıştığım işlerden veya okuduğum okuldan, kendi mesleğimden çok daha farklı bir iş olduğu için özellikle yakın çevrem de merak etti. Siz de merak edeceksiniz yani. Çünkü ben mimarlık fakültesi mezunuyum ama bu iş üzerine bir şey değil. Yani soruyorlar Buse neden hani kendi mesleğini yapmıyorsun, neden kendi işini yapmıyorsun diye. Arkadaşlar çok stresli. Mimarlık üzerine yapılabilecek her iş çok stresli. Daha önce söylemişimdir, ben şantiyede de çalıştım, imar müdürlüğünde çalıştım, belediyede. Yani işin hem masa başında olan durumunu hem de şantiyede hani sahada aktif olan durumlarını bildiğim için, her ikisinde çok stresli olduğunu bildiğim için açıkçası uzak duruyorum. Ve şu anda benim mevkimde gerçekten çalışabileceğim bir mimarlık üzerine bir şey yok. Mimarlık genelde İstanbul'un arkadaşlar işte Nişantaşı, Mecidiyeköy. Hani o taraflarında, yani biraz daha iç taraflarında ve lüks taraflarında bu tarz şirketler ve benim her gün oraya gidip gelmem demek en az sabah 1,5 saat, akşam 1,5 saat trafik demek. Yani günde 3 saat trafik demek. Ve daha güne başlamadan trafik stresiyle başlamak. Yani zaten işin kendisinin ne kadar stresli olduğunu biliyorum. Çünkü eğer bir mimarlık ofisinde çalıştığınız zaman şöyle söyleyeyim. İşin hem çizim kısmından, hem proje kısmından, hem malzeme kısmından, hem fiyatlandırma kısmından ki çizimler saatler sürüyor. Hem bilgisayarda olsun, el çizim olsun fark etmez. Yani birçok işte ustalarla uğraşmak, malzemeleri ayarlamak, toptancılar, fiyatlar, teklifler vesaire. Her konuda çok stresli bir iş. Bir mimarlık ofisinde girsem, çalışsam şu an aldığım paradan belki 1000 lira, 2000 lira fazla para alırım. Ama neden bu kadar strese değsin benim için, yapmak istemiyorum arkadaşlar. Hem de mimarlık da şöyle bir şey. Yani kendi ofisiniz yoksa ve herhangi bir ofiste sadece çalışan olaraksanız zaten normal bir maaş kazanacaksınız. Yani normal bir maaştan çok da bir farkı olmayacak. Yani mimarlık ofisine girdiğimde aylık 25-30 bin lira para kazanmayacağım yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. O yüzden beni stressel olarak hayatıma ekstra bir stres katmayacak, daha kolay, daha baş edilebilir. Evime çok yakın, bir arabayla bir dakika yürüyerek 4-5 dakika bir yerde günde 8 saat çalışmaya başladım arkadaşlar. Bu psikolojik olarak da bana iyi geldi. Fiziksel olarak da bana iyi geldi. Neden? Çünkü yeni insanların arasına girmek, yeni ortam, yeni şey, farklı bir hayat düzeni, bu yönden de iyi geldi. Bir de Nilda ile gerçekten çok kaliteli zaman geçiriyoruz. 3 haftadır. İzinli günlerimde zaten videolar çekiyorum. Muhtemelen eklerim. Ya da yeni bir video mu yaparım bilmiyorum. İzinli günlerimde de böyle ara ara telefonla video çektim. Kamerayı yanımda taşımadım. Hiç kamerayı elime almadım neredeyse 3 haftadır arkadaşlar. Nilda ile aşırı güzel kaliteli zaman geçiyoruz. Birlikte daha önceden <laughs> yaptığımızdan daha fazla aktivite yapmış olabiliriz. Yani dün bir gün içinde. Dün gittim onu aldım. Sonra kapalı bir parka gittik mesela. İşte top havuzlu kocaman kapalı bir parkta oynadık. Yalnız oynamak istemediğini söyledi. Ben girdim, onunla birlikte oynadım. Hatta dans falan ettik. Onun da videosunu çektim galiba telefonumu bir yere koyup. Bilmiyorum, hani oyun parkında bir dans parkuru vardı. Orada böyle ışıklar yanıyor, basamak basamak basıyorsunuz falan. Öyle bir dans parkurunda birlikte dans ettik. Sonra birlikte yemek yemeye gittik. Sonra eve geldik. Ben ona bir tane Barbie evi aldım. Marangozda yaptırdım. Çok güzel bir Barbie evi. Sonra onu birlikte gidip aldık, eve getirdik, taşıdık. Onu temizledik, açtık, yerleştirdik falan. İşte nereye koysak diye şey yaptık falan. Odasında kitaplığının altına koymak istedi. Bu hep burada kalsın anne dedi. Sonra dakikalarca onunla oynadık. Oyuncakları, bebekleri onun üzerine dizdik falan. Sonra birlikte yemek pişirdik yine. Bunları zaten yapıyorduk ama yani daha yaparken daha keyif aldık.
diye düşünüyorum. Bugün de işte cumartesi yine kalktık, birlikte kahvaltı ettik. Birlikte hazırlandık, biraz sohbet ettik. Neler yapıyorsun? Sohbetimiz uzun sohbet haline dönüştü böyle. Çünkü her gün birlikte olduğunuzda oturup çocuğunuzla sohbet edemiyorsunuz muhtemelen. Ama bunu fark ettim. Mesela dün akşam uyumadan önce çok uzun bir sohbet ettik. Yani neler yaptığını, nerelere gittiğini falan anlattı bana. Babaannesiyle de çok iyi zaman geçiriyor. Hem anlattıklarından hem de görüyorum yani. Her gün telefonda görüntülü de konuşuyoruz. Her gün araşıyoruz ondan sonra. Şimdi mesela bugün cumartesi ya, biz birlikte işe gittik. Benim çalıştığım yere gittik. İşte babası geldi, oradan aldı, işten aldı. Çünkü o da cumartesi günü yarım gün çalışıyor. Ve işten sonra gelip Nilda'yı oradan aldı. Şimdi mesela bu gece babasıyla birlikte, hatta babası çorba falan pişirmiş, onunla birlikte vakit geçiriyorlar. Muhtemelen babasıyla da kaliteli vakit geçiriyor. Çünkü geçen cumartesi de babası aldıktan sonra yine iş yerimden gelip almıştım. O da mesela parka falan götürmüş. Kapalı bir parka, palyaçolarla oynamışlar, yüzünü boyamışlar falan. Babasıyla da çok iyi vakit geçiriyor, kaliteli vakit geçirebiliyor böylelikle. Pazar, cumartesi akşamı, pazar günü de babasıyla birlikte. Pazar akşamı tekrar babaannesine gidiyor ve 4 gün babaannesinde kalıyor. Nilda'nın düzeni bu şekilde. Benim düzenim de şöyle ki ilk 2 hafta çok yoğun geçti. Benim hani bu işe başlamam dışında farklı birazcık resmi işlerim de vardı arkadaşlar. Biraz benim önceden şirketim vardı biliyorsunuz. O şirketi kapattım. İşte başka şirket üzerinden faturalarımı kesiyordum. O şirket kapandı falan. Hani böyle işimde de aksaklıklar olduğu için, problemler olduğu için, ödemeleri alamadığım için diyeyim yani. Hani birçok bir problemler olduğu için zaten maddi açıdan böyle bir işe ihtiyacım vardı. Benim için ek gelir olsun diye. Sabit bir ek gelir olsun diye. Hem de işte uzun süredir sigortam yok, sigortam başlasın diye. Hem işte dediğim gibi yeni insanların arasına karışmak, işte biraz böyle evden dışarıya çıkmak, her gün çıkmak bana çok iyi geldi. Ben de gece 12'de 1'de eve geliyorum. Belki bir şeyler yiyorsam yiyorum, atıştırıyorsam atıştırıyorum, atıştırmıyorsam böyle bir duş alıp saat 2 gibi 3 gibi yatıp sabah zaten 10'da 11'de kalkıp tekrar işte kahvaltı yap, bir şeyleri toparla derken ilk hafta zaten hem erken gidip geç çıktım işten. Çünkü hani biraz öğrenmeye ihtiyacım vardı işe. O yüzden ilk hafta böyle 10 saat, 11 saat, 12 saat durdum iş yerinde. İkinci hafta 8 saate başladım. İkinci hafta da böyle garip resmi işlerim çıktı. Onları hallettim. Bu hafta işte üçüncü hafta artık birazcık rahatladım. Ve dediğim gibi çektiğim videolar var. Hatta işte işe başlamadan önce Nilda ile hamburger yapmıştık. Çok lezzetli olmuştu. Hamburgerden tekrar yapacağım. O hamburgerin videosu var. İzinli günlerimde 3 izinli günüm mesela Nilda ile dolu dolu dışarıda parklarda geçirdik. Onların videoları var. Bu videoya mı eklerim, ne yaparım bilmiyorum. O videoları da sizinle paylaşmak istiyorum açıkçası. O kırmızılık da var ya, benim gözüme nasıl batıyor kameradan size anlatamam. Tenim çok hassas benim arkadaşlar. Yoksa tırnağımın sivriliğinden değil. Gerçekten tırnağım sivri değil.
Başka ne anlatabilirim size bilmiyorum. Çalışmaya başladığım için YouTube'u bırakmayacağım. Çünkü YouTube zaten benim hayatımda bir parça, yani o benim için olmazsa olmaz. Tabii hep düzene sokmaya çalıştığım haftada 2 video olayı vardı benim. Çoğu zaman uyabildim, çoğu zaman uyamadım. Ama şu anda gerçekten uyamayacağımı biliyorum. Yani haftada 2 video atamayacağımı biliyorum. Ama en azından haftada bir video atıp neler yapıyorum, neler ediyorum, hayatımdan böyle parçaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim tabii ki. Bu videodan sonra da uzun zamandır böyle sizinle soru cevap yapmak istiyorum. 2 tane video çektim bu arada arkadaşlar. Birinin ışık, ses problemi vardı. Hani böyle tekniksel problemi vardı kameranın ayarlarından dolayı anlamadığım bir şekilde. Diğer videoda da konuştuklarımı, anlattıklarımı çok yani konudan çok uzaklaşıp çok konuştuğum için falan bir türlü editlerken fokuslanamadım. Yani ne diyorum ben diye sürekli. İki videoyu da beğenmeyip 3 haftadır <laughs> bu yüzden o videoları da paylaşmadım. Ve şu anda çalışıyorum. Belki 2-3 ay sonra farklı bir işe, dediğim gibi bir iş teklifi var. Onu değerlendirebilirim. Oraya geçiş yapabilirim. Ne yapacağım şu an çok çok belli değil. Mesaj atan herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten önemsendiğimi, merak edildiğimi hissetmek bana çok iyi geliyor. Bana artı bir motivasyon oluyor. İyi ki düşünüyorum da yani bu YouTube kanalını açmışım zamanında ve hayatımın birçok bölümünde böyle bir şeyler paylaşmışım. Çok mutlu oluyorum. Çok mutluyum yani. İyi ki bunu yapmışım. İyi ki sizlerle birlikteyim. Yani iyi ki sizler beni tanıyorsunuz. Çalıştığım yerde bu arada takipçilerimle de karşılaşıyorum. Çok tanıdıkla da karşılaşıyorum. Çünkü uzun zamandır yaşadığım bir bölgede çalışmaya başladım ve burada da çok takipçilerim var. Eğer daha fazla sorunuz varsa oturup sohbet ettiğim bir video bu videodan sonra da çekebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Biz şimdi neler aldık? Hamburger yapacağız. Hamburger ekmeği aldık. Şöyle bir sandviç ekmeği aldık. Kıyma aldık. Evde kıyma vardı. Hem azdı hem buzluydu. O yüzden hazır hamburger ekmeği falan sipariş ediyorken kıyma da aldım. Bunu kullanacağım. Muhtemelen yarısını kullanırız, yarısını da. Arkadaşlar ben geçen sefer Migros'tan Mutlu markasının makarnasını almıştım. Son zamanlarda yediğim gerçekten hani makarnası lezzetli bir makarna. Beni neden görmüyorsunuz? Bir de hamburger peyniri aldım. Onun dışındakiler evde bir tane noodle.
Ben yapalım. Ama aksine ağzı yerim anne.
Ay ben senin ağzını yerim kız. Kurban olurum seni verene. Bir tane Nida komple bir tane yiyemeyeceği için muhtemelen artıni ben yiyeceğim. Ekmeğimi bölüyorum.
Ben geldim.
Tavamı ısıtacağım.
Sandalye.
Önce tavada ekmeklerimin iç kısmını kızartacağım. Köftem kızarırken de bir sos hazırlamak istiyorum.
Anne dur. Dur anne. Allah aşkına. Ben sana yardım edeyim. Tamam mı?
Şöyle.
Ben sana yardım edeyim anne. Yorulma tamam mı?
Cheddar peyniri diye aldım. Hamburger peyniri bildiğiniz bizim üçgen peynirin aynısı. Hiç beğenmedim ve çok pahalıydı. Biraz kaşar doğradım ve karamelize soğanım var. Burada da köftemi hazırladım. Bakalım nasıl olacak. Çok iyi görünüyor.
Ay, buraya.
Çok beğendin mi? Afiyet olsun anneciğim. Anneciğim yavaş <laughs> yavaş yesene. Aa. Çok mu beğendin? Çok mu güzel olmuş? Köfte çok lezzetli değil mi? Arkadaşlar.
Welcome to Tinyland.
Harika oldu.
It's really tiny. The carnival.
Her yerini beğendim.
Oh look, they are playing together, just as they would have done.
Amazing! This is exactly as it would have been all those millions of years ago.
Hem de çok beğendim, hem de çok.
Hepsi Burada uygulamasını indir. Dört dörtlük fırsatlara merhaba de. 3 saatte bir yenilenen...
Anne reklam çıktı.
Hepsi Burada'ya.
Train.
Ellere sağlık ellerim annem.
Yine ister misin?
Evet.
Arkadaşlar belki inanmayacaksınız ama Nilda kendi hamburgerini bitirip benim <laughs> hamburgerimden de bir parça yedi. Ben o bitiremez derken kendikini bitirip benimkini de sulanmasıyla birlikte ben şu an doymadım. Doydun mu sen?
Doymadım.
Gerçekten mi? <laughs> O ne, ben Saadettin Teksoy.
Bir tane daha yapar mısın anne?
Bir tane daha yapamam anneciğim.
Bir tane daha yap.
Doyduk bence.
Ben doymadım ama.